Bazı insanlar vardır, onları anlatmak kelimelere ağır gelir. Cafer-i Sadık da onlardan biridir. Çünkü o sahabeden sonra gelenlerdendir. Ehli Beyt içinde tasavvuf yoluna dair en çok söz söyleyen odur. Ondan pek çok rivayet gelmiştir. Zaten Ehli Beyt birdir. Biri anıldığında hepsi anılmış olur. Cafer-i Sadık'ı anlatmaya kalksak yalnızca niteliklerini dile dökmek bile mümkün değildir. Çünkü o zahmetsizce ilmin her dalında kemale ermişti. Bütün şeyhlerin önderiydi. Herkes ona güvenir, onu rehber bilirdi. O, aşk ehlinin kılavuzu, zevk sahiplerinin delili, zahitlerin hürmet ettiği, abidlerin önünde yürüyendi. Hakikatlerin sırlarına dair sözleri derindi. Kur'an'ın inceliklerine, tefsirin gizli işaretlerine dair söyledikleri eşsizdi. Cafer-i Sadık sadece ilmiyle değil, duruşuyla da insanlara ölçü olmuştu. Rivayet ederler ki bir gece Halife Mansur, Cafer-i Sadık'ı huzuruna getirtmek istedi. Niyeti hayır değildi. Ama Cafer-i Sadık dünyadan elini çekmiş, ibadetle meşgul bir kuldu. Vezir ne kadar karşı çıktıysa da fayda etmedi. Sadık huzura getirildiğinde Mansur'un kalbi alt üst oldu. Daha kapıdan içeri girer girmez halife yerinden fırladı. Onu baş köşeye oturttu. Kendisi önünde diz çöktü ve titreyerek sordu: "Ne istersin?" Cafer-i Sadık'ın cevabı kısa ve berraktı. "Beni bir daha yanına çağırma. Beni Rabbime kulluk halime geri gönder." Halife onu büyük bir hürmetle uğurladı. Ama arkasından üç gün boyunca kendine gelemedi. Sonra şunu anlattı. O içeri girdiğinde yerle gök arasını dolduran bir heybet gördüm. Onun korunmuş olduğunu anladım. İşte Cafer-i Sadık buydu. Kalbi Allah'la olanın dünyadan korkusu olmazdı. Ama dünya ondan korkardı. Mansur sonradan şunu anlattı. Bana eğer ona bir zarar gelirse seni bu salonla birlikte yutarım diyordu. O gördüğüm heybetten ne söyleyeceğimi bilemedim. Özür diledim. Ama aklım başımdan gitti. İşte Cafer-i Sadık böyleydi. Kendisi korkmazdı ama kalbi olmayanları titreten bir vakar taşırdı. Bir gün zahidliğiyle meşhur Davud-i Tai onun huzuruna gelip dedi ki: "Ey Allah Resulü'nün torunu, bana nasihat et, kalbim karardı." Cafer-i Sadık ona baktı ve şöyle dedi: "Ey Davud, sen zaten tanınmış bir zahitsin. Benim nasihatıma ne ihtiyacın var?" Ama Davud ısrar etti. "Senin mahlukata üstünlüğün var. Öğüt vermek sana düşer." O zaman Cafer-i Sadık'ın sesi değişti. "Ben kıyamet günü dedem Muhammed'in elimden tutup bana gerçekten tabi oldun mu demesinden korkuyorum. Bu iş soyla değil, Allah'a layık bir kullukla olur."
Bu sözleri duyan Davud-i Tai ağladı ve şöyle dedi. Mayası nübüvvetten olan biri böyle korkuyorsa Davud kim oluyor ki ameline güvensin? Bir süre inzivaya çekilmişti. Süfyan-ı Sevrî gelip sordu. Halk feyizden mahrum kaldı. Neden çekildin? Cevabı kısa ama ağırdı. Zaman bozuldu, dostlar değişti ve şu mısraları okudu. Vefa dün gibi geçip gitti. Herkes hayal ve menfaat peşinde. Dostluk dillerde var ama kalpler akreplerle dolu. Cafer-i Sâdık bize şunu öğretti. Kulluk gösterişte değil, kalptedir. Soyla değil, hâl ile kurtuluş olur. Ve insan ne kadar yükselirse yükselsin, Allah'tan utanmayı bırakmamalıdır. Bir gün biri geldi ve dedi ki, bana Allah'ı göster. Cafer-i Sâdık sordu. Musa'ya beni göremezsin denildiğini duymadın mı? Adam, duydum. Ama biri kalbim Rabbimi gördü diyor, diğeri görmediğim Rabbe ibadet etmem diyor, dedi. Cafer-i Sâdık buyurdu. Bu adamı Dicle'ye atın. Adam suya atıldı. Boğulurken İmdat ey Allah Resulü'nün evladı diye bağırdı. Sadık, ey su onu altına al dedi. Su onu yuttu. Bu birkaç kez tekrarlandı. Adam bütün mahlukattan ümidini kesti. Sonunda İmdat ya Rabbi diye haykırdı. O zaman Cafer-i Sâdık, onu çıkarın dedi. Sonra sordular, Allah'ı gördün mü? Adam dedi ki, mahlukattan medet umduğumda kayboldum. Sadece Allah'a yöneldiğimde kurtuldum. Allah gözle değil, acziyetle görülür. Kalp ne zaman her şeyden vazgeçer, işte o zaman Hakk'a yönelir. Adam şöyle anlattı. Bir şeylerden medet umduğum sürece kalbim perdeliymiş. Çaresiz kalıp tamamen ona sığındığım anda kalbimin içinde bir pencere açıldı. İçeri baktım ve aradığımı orada buldum. İşte bu hal Kur'an'da bildirilen halin ta kendisiydi. Başı darda kalan dua ettiğinde ona kim icabet eder? Bu hal ancak tam bir acizlik oluştuğunda ortaya çıkmıştı. Cafer-i Sâdık ona şöyle dedi. Sen Sadık diye seslendiğin sürece yalancıydın. Şimdi açılan o pencereye iyi bak. Ulu ve yüce Allah'ın alemi oradadır, içtedir. Kim Allah bir şeyin içindedir, üzerindedir ya da bir şeydendir derse hakikati ıskalamış olur. Cafer-i Sâdık şöyle buyurmuştu. Öncesi korku, sonu özür olan her günah kulu Hakk'a yaklaştırır. Öncesi güven, sonu kibir olan her ibadet ise kulu Hak'tan uzaklaştırır ve ekledi. Kendini beğenmiş bir itaatkar hakikatte asidir. Özür dileyen bir asi ise hakikatte itaatkardır. Cafer-i Sâdık bize şunu öğretti. Hak dışarıda aranmaz. Kalp her şeyden vazgeçtiğinde perde aralanır.